Merhaba arkadaşlar, ben Arel. Bugün dürümden size pizza yapmayı göstereceğim. Pizza yapmak için malzemelerimiz pizza sosu, pizza peyniri, sucuk, bir de dürüm. Gördüğünüz gibi. Öncelikle arkadaşlar pizza sosumuzu sürüyoruz. Gördüğünüz gibi. Şöyle sürdük mü? Şöyle. Gördüğünüz gibi sürüyoruz. Şimdi arkadaşlar peynirimizi atmada sıra. Şöyle atıyoruz. Gördüğünüz gibi. Siz ama fazla peynir ve az peynir de yapabilirsiniz. Ben şu anda fazla peynir yapmak istemiyorum. Şöyle az peynirle yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi sucuklarda ama size bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi sucuklu yapıyorum. Siz sosisli, salamlı da yapabilirsiniz. Şöyle sucuklarımızı atıyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle. Ben biraz bol sucuklu yapacağım. Şöyle alak. Gördüğünüz gibi bu arada pizzamız böyle olacak. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi pizza böyle pratik pizza gördüğünüz gibi. Ben bol sucuklu istedim çünkü sucuğu seviyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir pizza oldu. Şimdi arkadaşlar pizzamızı fırına atıyoruz. Gördüğünüz gibi atıyoruz. Attık. Gördüğünüz gibi dürüm pizzamız fırında pişiyor. Böyle gördüğünüz gibi sucuklu sucuklu mucuklu. Arkadaşlar yaklaşık fırında 5 dakika pişti. Size şimdi pizzamızı göstereceğim. Bakın şimdi. Şöyle incecik bir pizzamız var ama gerçekten çok güzel bir pizza oldu. Siz yaparsanız size de afiyet olsun. Görüşürüz. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Sizin için o kadar emek verdim. Bir de abone olmayı unutmayın. Bir de like atmayı unutmayın. Görüşürüz.